Kemal Usta Kia'nın defransiyelini sökmüş. Bu eskisi. Bu da yeni. Bakalım Kemal Usta'nın bir yanına gidelim bakalım. Kemal Ustam selamünaleyküm.
Evet.
Defransiyeli sökmüşüz usta.
Evet arkadaşlar, diferansiyeli söktük. Caner biliyorsun yüzey temizliğine çok, çok önem veren biriyiz. Yani temizlik olmazsa yağ kaçırır. Yani hiç gerek yok. Güzel bir temizliğini her zaman yapmamız lazım arkadaşlar.
Ya Kemal Usta bu diferansiyel çok ağır ya. Yeminle sen yani
Yani diferansiyel ağır, yerimiz de dar kardeş. Ama işte bizim de alışkanlıklarımız var. Allah'a çok şükür kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz. Ve
usta kaslı güçlü kollarınla.
Caner biliyorsun benim ne olduğumu.
Usta sen bir e, bilek güreşi şampiyonuydun değil mi usta?
He? Arkadaşlar bilek güreşi değiliz de sitede var bir yüz yüz elli tane esnaflı yenmişliğim var yani. Ama hiç yenilmedim arkadaşlar. Ya geliyorlar benimle bilek güreşi yapmak istiyorlar. Yani şöyle bir çek kardeş. Hani bilek güreşi yapmaya çalışıyorlar. İşte genelde sonları hüsran oluyor. Ya çünkü biz devamlı kolla çalıştığımız için arkadaşlar kollarımız haliyle
Ki usta yani bir de sen sürekli arabanın altındasın hani. Zor, dar.
ağır işlerle uğraşıyoruz yani. Arkadaşlar bu temizlik olayını önem veriyoruz. Çünkü yüzey temizliği her zaman önemlidir arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar sökmesi, takması öyle bir şey. Biz hem yüzeyi temizleyeceğiz hem iç kısımlarda çapak kalmaması için güzelce yıkayacağız. Ondan sonra diferansiyelimize silikonumuzu sürüp yerine montajını yapacağız. Evet. Temizlik, göster şunun için Caner. Göster. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Çünkü biz bunu yapmamız gerekiyor. Bizim görevimiz yani. E ben bunu çapaklı bırakırsam iki gün sonra diferansiyel yine sıkıntı yaratacak. E o da hiç olacak iş değil yani arkadaşlar. Temizlik, temizlik, temizlik arkadaşlar. Bizim işlerdeki en önemli şey. Yani gücenme olmaz. Temizlik yapıyor usta olmaz. Usta, usta yok ben temizlik yapmam. Vururum havada insanlar değiliz. Furkan, Caner beni çekti herhalde bir profil, yani ekranda benim olmam lazım profilde. Hiç çekmediğiniz için olamıyor. Caner darlık mesafesini göster. Yani çok yükseltemiyoruz arabayı.
Usta burada egzoz, bur- burada benzin deposu.
Evet. Şimdi ben bunu kaldıracağım ama nasıl kaldıracağımı bir Allah bir ben biliyorum değil mi Caner?
Öyle usta, şimdi bayağı zor.
Evet arkadaşlar. Temizliğimizi güzelce yaptık. Her yere aldık. Şimdi arkadaşlar yeni diferansiyelimiz. Arkadaşlar ne olur ne olur içinde çıkmaz çünkü bu. Bir, bir silikonlayalım şöyle. Şey yapalım. Şimdi temizleyelim. Ee, gerçi temizlemiş Caner bunu. Biz de bir üstünden geçelim. Evet. Caner bana bir bez getirirsen. Tamam, tamam.
Hemen usta yanında. Zor var. Bu küçük bir şey.
Tamam. Evet arkadaşlar. Silikonumuzu da süreceğiz. Ondan sonra yerine montajımızı yapacağız. Tamam. Silikonumuz nerede?
Dörtte, üçte.
Bu da arabanın kalbi.
Evet arkadaşlar, bir araçla çalışıyorsan eğer o aracın gereken parçalarının hepsini yapacaksın. Üçün beşin hesabını yapmayacaksın. Adam gibi arabanı yaptıracaksın, ustaya çalışacaksın.
Evet.
Kemal Usta'yı çekim yaparken yakaladım. Caner Baba çekiyor.
Gizli gizli çekiyordu.
Gizli gizli çekiyordu ama ben gelince oğlum çek lan çek. Çeksene mübarek.
Gizli gizli Caner dedim sana.
Çekiyorum.
Evet. Şimdi he, gizli gizli çektirdim.
İsmail Usta'dan gizli mi çek dedi?
Gizli usta.
Olmaz Kemal çek ya, önemli değil. Gizli. Şu anda Hamido tabancayı bekliyor, basacak. <laughs>
Tamam.
Güzel çekiyor mu lan? Evet, sıvı contamız çek.
Numarayı vereyim ara.
Ne numarası? Daha çevireceğim sana.
Larım hareketleri.
Evet.
Usta bu neredeyse şanzıman kadar ağır ya.
Ya şimdi ağırlığında çok evet. Yer de çok önemli. Biliyorsun bütün şanzımanlar. Arkadaşlar bazen pazar günleri geliyorum tek başıma. Üç kişinin attığı şanzımanı yerine atabiliyorum. Yani Allah'a çok şükür. O yönden sıkıntımız yok. Mesela geçen geldim burada. Pazar günü söktüm. Esnafa da söyledim. Allah razı olsun kimse gelmedi. Ama Allah'ın izniyle arkadaşlar oturttuk yani. Yani tek başına kaldırmak şu şekilde zor. Hem kaldırıyorsun hem merkezliyorsun arkadaşlar. Ben o yoruyor. Yoksa ben Şükür diyoruz arkadaşlar. Değil mi canım?
Öyle usta, sen pazar günleri çağır bana, ben geleyim usta. Koşa koşa geleyim usta.
Yürüyerek gelsen Caner olmaz mı şimdi Caner?
Yok usta, sen çağırdığın zaman ben koşa koşa geliyorum.
Ha, Allah razı olsun.
Şimdi, şimdi usta yürürsem çok ayıp olur sana.
Yok.
Geç kalırım usta.
Sıkıntı yok. Ee, koşacaksın ama niye koşacaksın? Paraya koşacaksın Caner yani.
<laughs> Yok usta, ben seni sevdiğimden ya, yoksa.
Doğru. Ha, Allah razı olsun Caner'im yani. Senin gibi elemanlar olduktan sonra, arka çıraklarımız olduktan sonra sırtımız yere gelmez, yerden de hiç kalkmaz herhalde. He Caner?
Doğru söylüyorsun usta.
Evet. Sırtımız yere gelmez derken sırtımız yerden kalkmaz anlamında. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu bir de küreyle sıkacağım. Furkan! Kitabımızın birini görüyor musun kardeşim? O zaman bir bakayım önce nasıl sıkacak. Hazır mısın? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar torkla sıkıyoruz çünkü kontrollerini böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani hem kontrol etmiş oluyoruz hem ayarında cıvatasını sıkıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram sayfamızı da faaliyette. Göster bakayım. Kemal Kurucu sıfır arkadaşlar. Kemal Kurucu sıfırdan Instagram'dan ta, e, takip edebilirsiniz. Yani yine araç videoları paylaşıyorum. Kendi şahsi özel hayatla ilgili video şeyler atmıyorum. Eğer takip etmek isteyen varsa takip edebilir. Evet. Şimdi burayı da taktık. Arkadaşlar şimdi e, şaftımızı takacağız. Akslarımızı silikonlayıp. Yalnız yani e, Furkan. Başla. Arkadaşlar diferansiyelimizin göbeğini kontrol ediyoruz. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, çünkü gevşek de olabilir. Sonra ee, tamam canım dur. Evet arkadaşlar şaftımızı da oturtacağız. Evet.
Akşamüstü yok mu?
He.
Akşamüstü Fındık Sahil'e gidiyorum. Ula bir şey bir çat etti yolda.
Yapar abi.
Ses çıkarttı da dedim, ha kaldık yolda değil mi? Kalmadık.
Evet İskender abi.
Sonra biraz vitesi ufattım.
İskender abi biraz da ballısın herhalde. Biraz da ballısın diyorum.
Allah Allah.
He. Bal var sende ya. Başkası olsa yolda kalır da.
Aynen. Ya iki aydır böyle çalışıyorum. Tabii ya.
İskender abi bal, bal var bal. Şimdi on dört lokmamız nerede? Evet. Arkadaşlar şaftımızı güzel sıkalım. Ondan sonra akslarımıza geçeceğiz. Def, e, diferansiyel yağımızı koyacağız. Ve evet arkadaşlar. Şaftımızı güzelce sıkalım. Oğlum ara sıra çek beni de e, Caner. Oğlum siz, e, sitenin en, en çirkin adamı seçilmedik mi?
Yo yo çekiyorum usta, çekiyorum.
Sondan ikinciyiz lan.
Seçildin usta. Birinci kim usta?
Birinciyiz. Bayağı çirkindi benden. Onu kıskandım yani. Yani bu aramızda çok kısa, aslında çok da büyük fark yoktu ya. Onun burnu, burnu benimkinden biraz daha uzundu. Arkadaş onu bir kıskandım.
Tek fark bu herhalde usta.
Adam ödül de aldı. Sondan birinci olduğu için. Az daha çirkin olsaydık o ödül bizimdi Caner ya. He? Onlar çekmiyorsunuz herhalde beni.
Usta senin bu hayatta hiç şansın yok ya.
Evet. Yani orada da takıldık. O... Oğlum ara sıra çek beni de e, Caner. Oğlum siz e, sitenin en, en çirkin adamı seçilmedik mi?
Yo yo çekiyorum usta, çekiyorum.
Sondan ikinciyiz lan.
Seçildin usta. Birinci kim usta?
Birinciyiz. Bayağı çirkindi benden. Onu kıskandım yani. Yani bu aramızda çok kısa, aslında çok da büyük fark yoktu ya. Onun burnu, burnu benimkinden biraz daha uzundu. Arkadaş onu bir kıskandım.
Tek fark bu herhalde usta.
Adam ödül de aldı. Sondan birinci olduğu için. Az daha çirkin olsaydık o ödül bizimdi Caner ya. He? Onlar çekmiyorsunuz herhalde beni.
Usta senin bu hayatta hiç şansın yok ya.
Evet. Yani orada da takıldık. Oradan da geçildik. Evet.
Ona buna klasik basar mısın?
Yok ben e, makineyle buna basacağım abi. Şaftı yağlayacağım zaten.
Tamam, ona aldım.
Tamam.
Arkadaşlar. Şaftımızı tutuyoruz. Evet. Caner Usta cıvatalarımızı nereye koyduk?
Aynı.
Evet arkadaşlar, Caner'den güzel bir çalışma. Cıvata aramıyoruz. Cıvata kutusu yapmış kendine. Aferin Caner. Çünkü sökerken Caner söktüydü bunu. Furkan'ı da çek de Furkan'ı aldatıyoruz arkadaşlar. Caner de video çekiyoruz. Furkan biraz morali bozuk. Evet. Arkadaşlar bu cıvatalar fazla sıkılmaz. Ne yapıyoruz? Ayarımızı gevşetiyoruz arkadaşlar. Çünkü fazla sıkarsak kırılır. Tık. Tık. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi öbür tarafa geçiyoruz.
Abi, işçiye bulan işçiye ağzı baş kişiye.
Usta, o şuraya koymuşum usta. Bu şoför hiç üzgün gibi durmuyor Ke Kemal Usta ya. Bu şoför hiç üzülmüş gibi durmuyor.
Üzüldü de şimdi saldıracak yer arıyor arkadaşlar. Masraf biraz fazla. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz kimseyi üzmek istemeyiz. Ama gördüğünüz gibi bazı üzgü, üzgüç olaylar da oluyor böyle.
Usta iki bin yirmi üçte
Evet.
bu şey alıyoruz ya biz, belge alıyoruz ya.
Evet. İnşallah.
Ben de öyle düşünüyorum.
Üzgün, üzgün, üzgün şoförü çek.
Ya siz
Usta bu
Bu kadar arkadaşlar. Şimdi öbür tarafa geçiyoruz.
abi, işçiye bulan işçiye ağzı baş kişiye.
o şuraya koymuşum usta. Bu şoför hiç üzgün gibi durmuyor Ke Kemal Usta ya. Bu şoför hiç üzülmüş gibi durmuyor.
Üzüldü de şimdi saldıracak yer arıyor arkadaşlar. Masraf biraz fazla. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz kimseyi üzmek istemeyiz. Ama gördüğünüz gibi bazı üzgü, üzgüç olaylar da oluyor böyle.
Usta iki bin yirmi üçte
Evet.
bu şey alıyoruz ya biz, belge alıyoruz ya.
Evet. İnşallah.
Ben de öyle düşünüyorum.
Üzgün, üzgün, üzgün şoförü çek.
Ya siz
Usta bu şoför gül- gülüyor ya. Bu bu üzülmemiş.
Üzgün, üzgün, üzgün ya.
Çok... Siz ne konuşuyorsunuz böyle ya gizli gizli ya?
Dedim ki üzgün dedim, şoförü de çek dedim, masraftan dolayı dedim de. Abi diyor hiç, hiç üzgün durmuyor diyor. Dedim onun bir içi dışı var. Onun içini sana sor, dışını bana sor. Doğru değil mi Şimşek abi?
Aynen aynen.
Abi Şimşek abi değerli bir abimiz. Ayarını ortaya alıyorsun. Evet. Caner şimdi bana yüz kırk numara yağ hazırla.
Kaç lira usta?
İki buçuk kilo yüz kırk. Tamam, çevir.
Öyle doğru demiyor lan o.
Çok mu daha Caner?
Kemal abi.
Buyur abi.
Abi çok. Kafan aşağı gözüküyor yine ya.
Kemal gerekirse yağ tamamlasın, doldursun.
Dur. Caner yarım kilo daha iste.
Caner taşıyacak aşkım. Orayı doldur iyice.
Arkadaşlar diferansiyel yağımızı koyduk, şaftımızı taktık. Ee, cıvatalarımızı sıktık. Şimdi arabaya bir kuru yağlama yapacağız. Arkadaşlar diferansiyel yağlarımızı değişmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olun.